İzleyiciler, Dadalı köyünde bir aileye konuk olduk. Biri Konuralp Bey, Konuralp Zülfüoğlu, Miyase Zülfüoğlu hanımı. Evet, sizden bir şeyler söyleyeyim.
İlk önce sen Özmenimi söyle.
Buyurun Konuralp Bey, başlayın. Bir şiir okuyacakmışsınız.
80'li yıllarda <clears throat> gazetelerden yazdığım bir şiiri ülkücülerle paylaşmak istedim. Özmenem. Onlar kabuk, özmenem. Sen yelde savrulan kül, yüreklerde közmenem. Ülkü uğrunda şehit, men Süleyman Özmenem. Ne Kafkasya ne Prut, şu 1000 yıllık anayurt. Kurşunlanan bir bozkurt, çıkarılan gözmenem. Bozkurt'un vur tilkiye, vur kurtulsun Türkiye, sizi büyük ülkeye götürecek İzmenem.
Bu kadar mı?
Evet.
Bravo. Evet, Miyase Hanım, sizden de bir türkü rica etsek.
Acaba ne söylesem ki?
Evet.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar, onu mu söylesem ki?
Bildiklerinizden bir tane alalım. Tamam, olur.
<clears throat> Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Arşlı arşlı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malim olsun, ben kızlarımı özledim. Buse'mi özledim, Zerrin'imi özledim, Damla'mı özledim. Ne diyeyim ta, bu kadar yetsin mi?
Yesin bakalım. Hadi çok teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah bir daha konuk olur.
Hepsine selam eder, yanaklarından öperim, gözlerinden öperim yavrularıma.
Telefonumu verelim mi?